Hilal uğruna ay yıldızın aşkıyla milletine sevdalı Recep Tayyip Erdoğan. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet, Cumhurun başkanı, milletiyle tek yürek. Aşkın aslan gibi yüreği, bükülmüyor bileği, bir merhamet çiçeği. Aşkın adı Erdoğan, aşkın adı Erdoğan, Başkan Tayyip Erdoğan.
Önce millet, memleket, derdine dertli. Önce millet, memleket, bütün derdi.
Şimdiden otuz bir Mart'ı görüyorum. Bu meydanda Türkiye'nin ruhu var. Bu meydanda medeniyetimizin kökleri var. Türkiye için çalışmak, Türkiye'ye hizmet etmek öyle her baba yiğidin kârı değil, harcı da değil. Bu ülke için tuğla üstüne tuğla koymamış, tek bir hayırlı hizmete imza atmamış olan yıkım ekibi var ya.
Cumhurbaşkanımızı ben çok seviyorum. Ben benim Cumhurbaşkanımıza çok sevgim var. Ee, buradan sizi sizi selamlıyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Sizi selamlıyorum. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet uğruna. Bu ülke, bu ülkede siz çok fedakarlık yaptınız. Bu ülkede Marmaray, metro, köprüler, hatta Metro, araba, tüneller, Avrasya tünelleri yaptınız. Cumhurbaşkanımız Başbakan döneminde ben gitmiştim. E, on, e, yirmi yedi Nisan iki bin on beş yılında gelmişti. E, görmemiştim, çok üzülmüştüm. Hatta çok ağlamıştım. Cumhurbaşkanımız görmediğimde çok ağlamıştım. E, orada öne geçmiştim. Koruma bana de, o, Cumhurbaşkanımızın koruması bana demişti ki böyle yapmıştı, çok yoğun falan demişlerdi. Ben CİMER'e de yazdım. Cumhurbaşkanı görüşmemize dair. CİMER dedi ki çok yoğun. Ben Cumhurbaşkanımızı çok seviyorum. Lütfen yani beni, beni, beni yani çok sevdiğine dair yani ben onunla görüşmek istiyorum. Yani her yolu denedim, inanın her yolu denedim ama ben onunla görüşmek istiyorum. Cumhurbaşkanımızı ben Aydın'a davet ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Beni görürseniz Aydın'a beklerim sizi. Ben Aydın Efeler'de yaşıyorum. Mesudiye Mahallesi'nde yaşıyorum. Kat dört. dört. Sizi Aydın'a davet ediyorum. Bir gün Aydın'a gelin beraber çay içelim. Size çay dağıtırım Sayın Cumhurbaşkanım. Annem babam olarak hepimiz size çay dağıtırım. Allah onun yolunu açık etsin.
Oğlum Selçuk, kendisi e, otistik ve biz böyle evde kendi çekirdek aile olarak yaşıyoruz. Selçuk gerçekten Sayın Başbak- Başkanımızın hayranı. Evde yani başkanımızla yaşıyoruz biz. Bizim Allah ondan gerçekten razı olsun. Selçuk'un bir nebze iyileşmesinde çok katkısı var. Yani ona olan bağlılığı ve sevgisi hastalığının da iyileşme, yani en azından olumlu yönde çok etkisi oluyor. altı yaşında konuşmaya başladığında öğretmenleri bile şaşırmıştı. Direkt Recep Er- Tayyip Erdoğan diyerek bunu ritmik şekilde söyleyerek başladı. Ve ondan sonra konuşması e, çoğaldı. Bu bizi çok mutlu etmişti. Sonra bu sevgisi işte biz önceki yıllarda işte Başbakanlığı döneminde Aydın'a geldiğinde mitinglerde falan göstermeye başladı. Ve biz sürekli işte onları takip etmeye başladık. yirmi dört saatini alacak şekilde sürekli mitingleri olsun, konuşmaları olsun, onu takip etmeleri, resimleri, hayranlığı. Ve bu yıllar içerisinde gerçekten bizi bir aile, yani ailemizde, yani Erdoğan, Sayın Erdoğan bizim ailemizin bir parçası. Sürekli biz beraberiz. Yani her yerden takip ediyoruz. Yani Selçuk ediyor ve bana söylüyor. Sonra bu sevgisi o kadar büyüdü ki iki kere Beştepe'ye gittik. Ee, o valla kapılarda bekledik. Ben en azından hiçbir şey elimden gelmiyor bir anne olarak. En azından oralara götürüp e, mutlu olmasını istiyorum. Yani her anne evladının mutlu olmasını ister. E, benim oğlum e, onun sevgisiyle mutlu oluyor. Ben de öyle mutlu oluyorum. İşte e, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, e, Başkanımızdan bir tek dileğim var, isteğim var. Selçuk onu görür veya işte bilmiyorum iletişim kurarsa yani gerçekten e, çok mutlu olacak. Buna eminim. Çünkü sürekli bunu ifade ediyor. E ben de bir anne olarak elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama tabii ki ne yapabilirim? Lütfen, yani görüşmesini çok isterim, dilerim. Tabii ki kıymetli zamanlarından vakit bilmiyorum artık nasıl olur nasıl olur ama Çok mutlu oluruz. Yani onun mutluluğu benim mutluluğum. Biz, biz dediğim gibi küçük bir aileyiz. E, kimsemiz yok. Ama hiç yalnız kendimizi hissetmiyoruz. Sağ olsun devletimiz hep arkamızda. Her türlü sosyal e, haklar olsun. Her türlü yanımızdalar. Hissettiriyorlar. Allah gerçekten devletimize, başkanımıza ömür versin, sağlıklı ömür versin, başımızdan eksik etmesin.